Gözüne gözüne tutuluyorum bir sözüne dönemiyorum gözüme Al kalbimi ser yere bir kaçıp da gelsene yanıma Yanıma çıktırmadan girsene kanıma kanıma Yollara düştüm onlara küstüm Teknedeki e, olay da teknedeki bir hataydı. Hataydı. Bakın tekrar üstüne söylüyorum. Hataydı. E, evet o benim istemediğim bir ifşa. Bakın kabul ediyorum. Keşke herkes ben kadar dürüst olabilse. Teknedeki olay evet bir ifşaydı. Ama o zamanlar hayatımda meriş bile yoktu. Düşünün o kadar eski. Bir 4-5 sene olmuştur. Ya da meriş vardı hatırlamıyorum. Saçın için ne kullanıyorsun? Biraz... Önce ya. Ne ifşasından bahsediyorsunuz? Varsa var çıktıysa çıktı. Ne yapayım yani şimdi? Kendimiz attığımız o video. Yani bir videoyu kendin attıysan o ifşa sayılmaz. İfşa dediğin gizli. Ee, olan bir şeydir gizli video ya da fotoğraftır bir şeyleri söylemeden önce e, ilk önce araştırın ifşa ne demektir diye bir araştırın Google diye bir şey var oradan araştırın biz o videoyu e, iki sene ya da 3 sene önce Meriç'le beraber zaten attık e, o yüzden yani biz bir sorun etmiyoruz size ne oluyor Teknedeki e, olay da Teknedeki bir hataydı Hataydı Bakın tekrar üstüne söylüyorum hataydı e, Evet O benim istemediğim bir ifşa Bakın kabul ediyorum Keşke herkes ben kadar dürüst olabilse Teknedeki olay Evet bir ifşaydı Ama o zamanlar hayatımda Meriç bile yoktu Düşünün o kadar eski Bir 4-5 sene olmuştur Ya da Meriç vardı hatırlamıyorum <laughs> Yine hamile muhabbeti. Yine mi? Ayy, abi sen var ya 3 kilo aldım Herkes sana hamilesin diyor farkında. <laughs> Arkadaşlar Duygu benim sevgilim. Evet. Uzun zamandır sevgilim. Bu da evet. Ama Duygu hamile değil. Birazcık kilo almış olabilir. Çünkü paralar fazla. <laughs> ne yapıyorsun? Yemek yiyorum. Çünkü neden? Abi sabah kalkıyoruz. Önümüzde mis gibi bir kahvaltı tabağı. Doğru değil mi? Hı <laughs> hı. Serpme kahvaltı, her çeşit peynirinden, hmm. tut bazlamasına kadar illa bunları yansıtmamız mı gerekiyor? Ve ben hamur şeyimi çok seviyorum gerçekten. Aynen. Duygu oturdum masaya ilk şey diyorum, işi var mı? Ya da şey. İşi var mı diyorum, sigara, sigara böreği var mı? var mı diyorum ve şimdi şöyle bir şey söyleyeyim. Ee, Gözleme. Onu bizi onu takip söylüyorum. eden takipçilerimiz çoğu e, 15, 18, 20 yaş o en civarda. 20. Kapı mı çalıyor? Hı hı. E, o yaştalar ve...